Seni geri zekalı. Seni beceriksiz. Oğlum, güzel evladım. Seni... Ya sen? Hadi bu salak beceremedi. Sen nasıl imzalatamadın?
Ben ne yapayım efendim? Tam imzalatacaktık. Noterdeydik. Pat diye Ayşen Hanım çıka geldi.
Evet baba, bu salaklar Ayşe'nin elinden kaçırmamış olsalardı Gülcemal çoktan parmağa basmış olacaktı.
Eğer ellerinden kaçırmasalardı Ayşen Hanım notere gelmemiş olacaktı.
Şaban acıkmasaydı e, lahmacuncuya gitmemiş olacaktık.
Lahmacuncu kalabalık olmasaydı erken dönmüş olacaktık.
Ne lahmacun lan?
Gelsin be! Hadi defolun şimdi. Hadi defolun! Çıkın dışarı.
İyi günler Togay Bey.
İyi günler Affan Bey.
Ben size telefonda adımı söylemeyin demedim.
Demediniz Affan Bey.
O zaman şimdi diyorum Togay Bey, bir daha adımı telefonda söylemeyin.
Olur, söylemem Affan Bey. O zaman siz de benim ismimi söylemeyin Affan Bey.
Togay.
Affan.
Ne istiyorsunuz?
Bir temizlik işi vardı da.
Ne temizliği?
Ee, eski bir Anadolu kilimi. Ya ya. Bildiğin köy kilimi.
Siz kilimi dürülmüş bilin. Togay Bey.
Görüşürüz Affan Bey.
Görüşürüz Togay Bey.
Şaban kaldır kaldır kaldır. Bu ne? Çevir şunu, çevir, çevir, çevir. Ha. Ya beyler şu tabelanın önünü bir kapatmasak diyorum. Şöyle soldan canım. Hadi amcacığım. Hadi, hadi. Ha, kaldır kaldır, düzelt, düzelt, düzelt. Ha.
Alo Togay Bey.
Evet.
Ben size adımı mukavvalara yazmayın demedim mi?
E demediniz Affan Bey.
İyi. O zaman şimdi söylüyorum. Adamlarınıza söyleyin, o mukavvaları indirsinler. Ben onları gördüm.
Allah Allah. Ha, şey patron arıyor lan. Efendim patron.
İndir oğlum mukavvayı, indir.
Ee, tabii efendim hemen. İndir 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 indir. Kalk kalk kalk. İndir kalk yok et. Affan abi.
Affan abi. Affan abi. Affan abi. Hoş geldin.